Herkese merhaba arkadaşlar. homekoworld'un akademi serverındayız. yüzde yüz talisman upgrade nasıl olur ona bakacağız efendim. Ee, yediye kadar yüzde yüz talisman basabiliyorsunuz. Talisman koyduk. beş adet talisman upgrade koyuyoruz. Bir tane de talisman upgrade boost tılsımımız var. yüzde on oranında yükseltilebiliyormuş bu. Ee, önemli olan bu talisman safe scroll. Bu N P C'de on üç G B. on üç serverda olsaydık bir G B ama akademide e, para kolay kasıldığı için on G B olarak yaptılar. Basıyoruz efendim. Talismanımız iki oldu. Bu şekilde yedinci seviyeye kadar yapabilirsiniz.